E, belki suç unsuru.
Ya kandırıyor da verin kemeri iyi de hiç üzülme canım yiyor bilmem.
Şimdi şimdi e, hani siz hem e, parasal olarak dolandırılmışsınız anladığım kadarıyla,
Bir de hani parasını
Yiyin bakalım, yiyin,
hem başka bir
da
yiyin.
e, başka bir şekilde de sizin e, vücudunuza, bedeninize yapılmış bir saldırıdan bahsediyorsunuz.
Ben de dükkanasıya kadar yiyin. Nereye kadar yiyeceksiniz? Korkma, gel, gel. Yiyin bu yanda o, gel.
Başka bir suçtan bahsediyorsunuz.
Oo, keke, kele, kekele, kekele, kekele ha.
Yani bu, bu çünkü ciddi bir suç.
Dökme yerlere, ye.
Bunun da aslında evet bunun da bir cezası var.
Bunun da bir karşılığı var yani. Ama asıl gitmiş Nihat onu şikayet etmiş beni taciz ediyor diye.
Evet, şimdi hakkınızda onun farkında mısınız bilmiyorum ama evet,
Hadi eşini çağır bu yana, eşini çağır.
Bilmiyorum hiçbir şey öyle öyle büyük.
e, bütün o e, aslında sizin
Daha geldi yanıma.
Geldi, geldi.
yapıldığınızı iddia ettiğiniz durumlar tam tersi size sizin ona yaptı diye e,
Yalnız yemez o.
Evet söylüyor.
suçlanıyorsunuz. Onun için bunları birazcık daha hani savcılığa mı gider söylersiniz, paylaşılmak istiyorsanız paylaşır mısınız?
Ben kadın sıkışın edin de bu böyle yapılır mı?
Ama böyle bir
Ne oldu?